Sayın Bakanım gördük.
Estağfurullah, ne demek.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Toplam 5000 metrekare inşaat alanı var. Gerisini de yaptım. 25 bin dönümü burada ekstra hangarlar gerektiğinde bir de biz uçak müzesi gibi de yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz TOMTAŞ Tayyare Fabrikası Türkiye'de ilk burada kuruldu. Burası oranın yeri. Uçuş pistiydi burası. Dolayısıyla burada Kayseri'de üretilen uçaklar başta olmak üzere havacılık kültürünü yansıtan dışarıda böyle imkanlar da olacak. Bir de model uçak kültürü de var burada. Bizim Erciyes Üniversitesi'nde Havacılık Meslek Yüksekokulu vardı. Şimdi fakülte oldu. Tasarladık. Toplantılar, diğer konferanslar olsun diye. İstasyonunda Sayın Bakan, Kayseri'nin sanayicileri buralardan yetişmişler. Dolayısıyla nitelikli bir meslek lisesi eğitimi verilirse şehirdeki Havacılık Lisesi'ni gezdik. Ankara'daki Aselsan Lisesi, Teknoloji Lisesi'ni gezdik. Birçok okulu gezdik. Meslek yüksekokulu olan, fakülte olan havacılıkla ilgili bölümler hakeza hocalarımızdan destek aldık. Bütün atölyeleri o TEİ ve TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanlarıyla da bir araya geldim. Onların da projeden bilgisi var. Oralarda ziyaret ettim.
Bugün Melikgazi Belediyesi ile birlikte yaptığımız bir ortaöğretim kurumunu inşaat aşamasında ziyaret ettik. Biz 2013'ten itibaren meslek liselerini sektörle entegre bir hale getirmeye çalışıyoruz. Sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman yetiştirmek amacıyla okullarımızı birlikte organize ediyoruz. Biz sektörün ihtiyaç duyduğu elemanı yetiştirmek istiyoruz. Sektörden istediğimiz şey de bu amaçla açtığımız okullara destek olmaları, buradaki çocuklarımızın işbaşı eğitimlerini, buradaki çocuklarımızın eğitim sonrası istihdamlarını ve eğitim esnasındaki ihtiyaçlarını gidermek konusunda bize katkı vermeleri. Burada da arkadaşlarımızın planladıkları şey, ta Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren havacılık sanayinin Kayseri'de gelişmesi için bir projeksiyon geliştirilmiş. Biz de bu okulumuzda bu projeksiyona destek olmak istiyoruz. İnşallah Kayseri havacılıkla ilgili olarak Türkiye'de havacılık endüstrisinin merkezi haline gelir. Biz de Milli Eğitim Bakanı olarak bu sürece katkı verirsek ne mutlu bize. İnşallah okulumuz önümüzdeki eğitim öğretim yılına açılmış olacak. Bu esnada biz ilgili sektör temsilcileriyle protokollerimizi, okulla ilgili projeksiyonlarımızı onlarla paylaşıp nasıl yürüyeceğimize de karar vermiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.